Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şu ana kadar aldığım bütün araçların part dördündeyiz. Ee, videoya geçmeden önce kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın, o zaman hemen ilk aracımıza geçelim. İlk aracımız, hemen adına bakalım. Monster Dairy Delivery adlı bir araç. Yanında e, iki bin on sekiz yazıyor. Happy New Year yazıyor ve şurada Hot Wheels logosu var. E, havai fişekler yapılmış yine böyle. Önde far detayları yok. Çok da beklemiyordum. Camları sarı. Diğer yanında aynı şekilde. Arkası da bu şekilde e, bir kapıları var. Altı da bu şekilde. Hatta daha büyük böyle, daha iri. Sıradaki aracımız Custom Volkswagen Beetle. Ya, e, bu yanında aracın yanında Shark Spotter yazıyor. E, Ee, yan, şurada da altmış sekiz numara yazıyor. Şurada Hot Wheels yazıyor ve şu üstüne incecik bir kırmızı şerit çekilmiş. Önünde far detayları yok. Çok da beklemiyordum. Ee, üstünde e, bir şey koymuşlar. Çok çözemedim yani. Tam anlayamadım. Camları mavi. Ee, diğer yerde aynı şekilde. Arkasında da iki egzoz çıkışlı. Ee, böyle arkası da altı da bu şekilde. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız um, The Embosser adlı bir araç. Bu bir şey, um, ne denir ona, um, çekici. Ee, örnek göstereyim. Şöyle bir aracı koyarsanız e, böyle e, taşıyabiliyor. E, yanında böyle yarış pist başlangıçlarındaki e, şerit çekilmiş ve The Embosser yazıyor. Ee, önünde hiçbir detay yok. Diğer diğer yanda aynı şekilde. Arkası da bu şekilde. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız ee, Skull Shaker. Yanın, yanında dörtlü e, ateş atma egzozu var. Şurada da bir kuru kafa var gördüğünüz gibi. E, ve orada bir şeyler yazıyor ama tam okunmuyor. Şurada da kalan siyah bir şerit çekilmiş. Önünde kuru kafa var yine Bone Shaker'daki gibi. Ee, şurada da motoru çıkartmışlar. Diğer yerinde aynı şekilde. Arkasında çok bir detay yok. Ve bunda arabayı sürüyorken kafa hareket edebiliyor otomatik. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız e, Electric adlı bir araç. Yanları şe- bu şeffaf bir araç. Yanında şöyle X işareti var. Elektronik tarzı bir araç. Ee, bir sürü yeşil şerit çekilmiş. Ön tarafı bu şekilde. Yine kaputun üstünde bir, bir tane küçücük X ve e, şerit şeritler geçiyor. Diğer yanında aynı şekilde. Arkasında çok bir detay, detay yok. Üstünde de e, böyle garip bir şey yapmışlar. Şeritler falan filan. Altı da bu şekilde. Bu arada jantları şeffaf. İçinde görülüyor mu bilmiyorum ama şuradan gözüküyordur herhalde. Bu şekilde. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız e, Honda, Honda bin dokuz yüz seksen beş model Honda C R X. E, yanında e, üç renkli bir şerit yapmışlar. E, şurada küçücük minicik bir Hot Wheels logosu var. E, hemen şöyle odaklayalım. Şurada küçücük bir Hot Wheels logosu var. E, öne bakacak olursak um, kamera odaklan, odaklandı. Önüne bakacak olursak far detayları yok ve kapının üstünde bir sürü şeritler var. Camı da bu şekilde. Diğer yanda aynı şekilde şurada benzin depo-, deposu var. Ee, arkasında da e, arka stok detayları yok. Üstü de bu şekilde. Gayet güzel bir araç. Sıradaki aracımız e, Quadrod adlı bir araç. E, yanında böyle Hot Wheels logosu ve yazılar yazıyor gördüğünüz gibi. E, e, jantları da gayet güzel. Önünde hiç detay yok. Arkasında da yok. Üstü de bu şekilde gördüğünüz gibi. Gayet güzel. Şurası da. Ee, sıradaki aracımız hemen göstereyim. Track Ripper adlı bir araç. Ee, yanında bir sürü beyaz şeritler var. Be- Zebranın tam tersi gibi gözüküyor. Ee, şöyle odaklanırsa kamera. Şöyle odaklanmaya çalışalım. Tamam. Yanında zebranın tam tersi şeritleri var. Ee, önünde far detayları yok. Çok da beklemiyordum ve şu ön korumalı yukarı aşağı oynayabiliyor. Böyle bir özellik yapmışlar. Gördüğünüz gibi kaputun üstüne elli iki numara yazıyor ve bir sürü şerit var. Diğer yandan aynı şekilde. Sıradaki aracımız Howin Reed adlı bir araç. Jantları kocaman, önünki küçük, e, camları parlak, yanında çok bir şey yok. E, dişleri var önünde ve kaputun üstünde e, bir sürü şey, şey çizgiler var. Diğer yandan aynı şekilde. Arkası da böyle. Şurada e, camı garip bir şekilde yapmışlar. Altı da böyle. Sıradaki aracımız e, Roller Toaster adlı bir araç. Şurada araç gayet detaylı. Şurada fişi var ve şurada ka-, tost kafalı bir şef var. E, önünde e, şu tostun ayarları olan var ya, o farları o şekilde yapmışlar ve camları mor, diğer yandan aynı şekilde. Arkasında iki tane koskocaman bir egzozu var ve ar-, araç böyle şeyler yapılabiliyor. Böyle buna basıyorsun, üstteki toz aşağı iniyor. Alttaki şey de böyle.
Ee, sıradaki aracımız um, Dragon Blaster adlı bir araç. Kanatları şeffaf, e, kocaman, e, jantları sarı sarı yapılmış. Şurada egzozlar öyle fışkırmış direkt. E, öne bakacak olursak ejderha kafası var gördüğünüz gibi. E, gözleri yeşil gördüğünüz gibi. Diğer yanında aynı şekilde arkasında kuyruğu var. Üstünde tırtıkları var bu şekilde. Sıradaki aracımız um, Surf Crate adlı bir araç. Yanlarında şurada bir surf resmi var. Şuradan da egzozlar fışkırmış. Şuradan bir sürü egzoz fışkırmış, birleşip e, kocaman tek parça haline <laughs> gelmişler. E, önü de bu şekilde. Şuradan bu motoru var gördüğünüz gibi. Diğer yanda aynı şekilde. E, arkası da böyle ve şuradan bir tane e, surf tahtası var. Altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız um, for, iki bin dokuz model Ford Focus R, R, R S. Ee, şurada Xbox kırk beş yazıyor. Bu Forza Horizon aracı. Şurada Ford yazıyor. Şu şurada bir sürü e, şeritler var. Önde far detayları yok. Kaputunda gördüğünüz gibi Forza yazıyor ve Ford logosu var. Bir ikili siyah şerit çekilmiş. Diğer yanda aynı şekilde stok detayları yok. Ee, altı da bu şekilde gayet güzel. Sıradaki aracımız minicik ve adı hemen küçücük yazıyor. Pedal Driver adlı bir araç. Bu araç pedallı bir araç. Altında gördüğünüz gibi şurada pedallar var. Akülü araba gibi bir şey. Ee, yeşil jantlı ve şurada Hot Wheels yazıyor. Ee, önünde far detayları yok. Şurada motoru fışkırmış. Ee, diğer yanında aynı şekilde arkasında bir şey yok ve içi akülü araba gibi. <laughs> Yani tatlı bir araç. Sıradaki aracımız Bodyguard adlı bir araç. Yanında Bodyguard yazıyor. Garip bir şekilde yazmışlar. Arka jantı kocaman. Ön jantı da kocaman ama o daha küçük arka jantından. Ön far detayları yok. Şurada iki tane şerit çekilmiş. Böyle e, kaputuna boya çarpmışlar gibi direkt laps, laps diye e, yeşillik yapılmış. Böyle laps diye yapıştırmışlar sanki. E, diğer yandan aynı şekilde arkasında detaylar yok. Üstüne ne yazıyor? Gayet güzel. Sıradaki aracımız um, e, adı yazmıyor nedense. Adı yazmıyor. O zaman şurada C M, adı C M Rolling'miş. E, arka, arka jantında bir zar var gördüğünüz gibi. Dev gibi silindir e, zar var. Bunun tam kutu oynamalık. E, önünde minicik e, tırnağın kadar bir jantları var. Şuradan da içerisinde de motorları var. Diğer yandan aynı şekilde arkasında hiçbir şey yok. Üstünde de zarlar falan var. Altı da bu şekilde.
Sıradaki aracımız Gas Monkey altmış sekiz model Corvette. Ee, yanında ateş desenleri var. Şuradan da e, dört tane egzoz fışkırmış. E, şu ızgarası parlak. Şurada ateş desenleri yapılmış. Ee, şuradan da motoru fışkırmış. Diğer yanda aynı şekilde. Arkasında da dört tane farı var. Yani klasik Corvette farları. Ee, altı da bu şekilde. Sıradaki aracımız Shark Cruiser adlı bir araç. Bildiğin köpek balığı yani. Jantları klasik bir jant. Şurada motoru var gördüğünüz gibi. Şurada yüzgeç, yüzgeç var. Önünde dişleri bıçak gibi. Ee, gözleri var şurada gördüğünüz gibi. Kafasının üstünde de desenler var. Şurada da oturma yeri var. Şurada yine bir yüzgeç var. Diğer yanda aynı, aynı şekilde arkasında da yüzgeç var ve dört tane egzoz var. Yani garip bir model. Sıradaki aracımız e, Torque Twister adlı bir araç. Yanında e, yirmi sekiz numara olduğu yazıyor ve bir sürü şerit var. Önünde çok bir şey yok. E, kaputun üstü de yirmi sekiz numara olduğu yazıyor ve şeritler var. Diğer yanda aynı şekilde arkasında da hiçbir şey yok. Yani normal bir araç. Klasik Hot Wheels aracı. Son aracımız, um, son aracımız hemen adına bakalım. Hammer Down adlı bir araç. Jantları bu şekilde büyük büyük yapılmış. Şurada da garip garip desenler yapılmış. Şurada motoru var. Üst, önü böyle ve şurada da oturma yeri var büyük ihtimal. Diğer yanda aynı şekilde arkasında da bir şey yok. Altı da bu şekilde. O zaman arkadaşlar videonun sonuna gelelim. Ee, e, Part beşe gelecek e, bu araçların. O zaman kendinize iyi bakın. Görüşürüz.